Ablasının aşk kuşko Ninja Turtles'ları S ve de A. İkinci günümüze hoş geldiniz. Yine Sofya'dayız. Vlogumuza devam ediyoruz. Şimdi çıkacağız, birazdan kahvaltı edeceğiz ama önce bir hazırlandık. Güzelleştik. Ay camdan bir de baktım, ne göreyim? Oh, kar yağıyor kız, kar yağıyor bir tanem, kar. Şimdi hosteldeyim, çok bağıramıyorum. O yüzden çıkalım. Manzaranın tadını çıkaralım. Bir kahvemizi alalım üstüne. Daha ne istiyorsun be içittin? Ablasının bir taneleri. Çıktık şimdi. Size kar göstereceğim. Çok güzel bir yere kahvaltı yapmaya gideceğiz. Kar yağıyor, şuna bakın. Kız kaç yıl oldu ben kar görmedim. Neyse şimdi ben güzel bir yer buldum. Mekitsa and Cafe diye. Bir şeyler yemeye gideceğiz yani. Kahveleri de kedi sidiği gibi azıcık veriyorlar. Diyorum ki granül kahvenin üstüne koy sütü, sıcak suyu bas, yok vermiyor. Yani arkadaşlar size bu haberi vermek istemezdim ama ben galiba yine kayboldum. Çok şükür herkesin yaptığı bir spor dalı var bir tanelerim. Ablanız da bu sporu yapıyor. <laughs> Evet, ben yine yanlışlıkla Christmas Market'a geldim. Nasıl yaptım hiçbir fikrim yok. Ay burada saçma bir şekilde hiçbir yeri bulamıyorum ve çok sinirlerim bozuk. Böyle görüyorsunuz. Christmas Market'a geldik. Yine yanlışlıkla oldu bu sefer. Çok açım artık, bir şeyler yemek istiyorum ya. Öf. Ay çocuklar şükürler olsun ki Starbucks buldum. Koşa koşa gideceğim. Sarılacağım ve ağlayacağım Starbucks sandalyelerine ya. Babasının teke zortlatmaları. Evet, kahvemi içtim bir tanelerim. O kadar hazırım ki var ya, bu sefer kesin bulacağım ya. Kesin bulacağım. Şimdi ya Allah'ın belası, ben hep yanlış yere mi gidiyorum acaba? Bak yeni çıktım daha Starbucks'tan ya. Yeni çıktım. Ne işi? Sakın incittin. Sakın yapma bir tanem bunu kendine. Burada Kara Camii diye bir yer görüyorsunuz. Burası önceden Katolik kilisesiymiş. Sonradan camiye çevirmişler. Zaten üstünde haç işaretleri vesaire var. Ee, çocuklar buldum. Buldum sonunda kahvaltı yapılacak yeri buldum. Ama e, pek hoşuma gitmedi. Yani sattıkları vesaire. Bilmiyorum şey böreği var mı? Bulgar böreği falan da yok gibi görünüyor. Tatlı satıyorlar.
Bunu yiyene kadar ileride bir yer gördüm. Oraya gideriz. Orada yeriz şerefimizle. Oradan da camimizi gezeriz. Ee, internette çok iyi, muhteşem vesaire yazılan yerlerin hiçbirisi göründüğü gibi değil. O yüzden oradaki yorumlara sakın aldanmayın. Eğer Sofya'ya gelecekseniz ve yorumlara bakarak bir yerlere gelecekseniz sakın aldanmayın. Hiçbiri göründüğü gibi değil. Ve doğru düzgün bir restoran, kendi kültürlerine ait yemek yapan bir ev yemeği restorantı dahi yok. Şimdi e, şurada bir tane börekçi gibi bir şey bulmuştum. Bulgarlara özgü böyle hamur işi börek vesaire satıyor. Ondan alacağız. Ama börek aldığım teyze Türk çıkmadı mı kız? Türk çıktı. Çok tatlış bir yeri var. Durun size göstereyim. Boza aldım ondan. Ee, bir de şey aldım. Şöyle bir yeri var. Evet, ablasının bürüthaneleri. Böreğimizle bozamızı aldık. Şimdi onları yiyeceğim ama öncesinde size şöyle çok hoş bir cami, kilise karışımını bir şey göstereceğim. Burası e, aslında bir Ortodoks kilisesi. Sonra camiye çeviriyorlar. Ciddi. Hadi yürü gez yavrum. Güzel görünüyor ama. Çok hoş görünüyor. Ablasının bürtiyaneleri. Şuradan size göstereyim. İçeri gireceğiz şimdi. Ay bakalım nasıl bir yer. Oh, thank you. Bye. Bana yemek verdiler. Galiba burada hafta sonları ya da bazı zamanlarda böyle yemek dağıtılıyor ama öğrendiğim bilgi sanırım yanlış. Bura camiyken burayı kiliseye çeviriyorlar. Şuna bakın, bana yemek verdiler. Beni sevdiler. Bakalım bakalım. Kız bugünkü rızkımı da aldım ya, bana rızık verdiler içeride.
Resmen beni sevdiler.
Beni sevdiler bana ya da beni fakir görmüş de olabilirler ama yazık bu çocuk biraz fakire benziyor, buna birazcık rızık verelim demiş de olabilirler.
Böyle çok hoş bir yer. Evet, abulasının küçük halay başları. Şimdi şeyden çıktık, camiden çıktık. Ya cami diyorum da orası cami değilmiş ya. Resmen bir şey diyeyim mi? Bulgaristan'la Sofya ile alakalı internetteki tüm bilgilerin yalan olduğunu düşünüyorum artık. Aa, Rakı Ruhu Festivali varmış. Bakar mısınız? Bu arada çok tatlı bir yer. Burası neresi bilmiyorum da. Nereymiş? Aa, Rakı Müzesi. Rakı Müzesi varmış. İçeriye bakayım dedim, kapalıymış. Ay, teke cortlatmalarım. Çok güzel bir yere giriyorum gibi hissediyorum. Hemen bunu da ilk görür görmez size göstereyim istedim. Şuna bakar mısınız? Size göstereceğim etrafı diye nasıl yürüyüp rezillik çekiyorum. Tavuk mu et mi şu kız? Bence akşam kesinlikle buraya gelmeliyim. Ve sürekli böyle kızartılmış bal kabakları görüyorum.
Hello.
Hi. <laughs> Burada tatlış bir atlı karınca var. Atlı karıncayı kes. Şöyle bir yere geldim. Sıcak şarabım burada. Sıcak şarap aldım. beş leva verdim. Para üstümü de bekliyorum aynı zamanda. Yüzüme bakın, hep ıslandım. Ne biçim bir kar bu, bitmiyor. Bitmiyor. Oo, tavuk çevirme. Tavuk çevirme var. Çok güzel görünüyor. Ulusal Saray'a gideceğiz. Aha, Sofya yazısı buldum. Önünde fotoğraf çektireceğim. Etlere bakın, çok güzel dönüyorlar. Buraya geri gelip et yiyeceğiz. Ayıcık makinesine bakın. Çok iyi. Çok güzel ya. Çok güzel. Abulasının bazlamaları. Şu an arkamda görmüş olduğunuz Ulusal Kültür Sarayı. Görüyorsunuz. Etrafta da bol bol fışkiyeler var. Çok şükür bir buçuk gündür salak gibi burayı arayıp bir türlü bulamayan bir ben var. Kocaman bir park, nasıl bulamadın İncitin. Ulusal Kültür Sarayı arkamda. Bol bol fışkiye görüyorsunuz. Fışkiye medeniyettir. Her yerde olması gerek, bakınız. Güzel Ulusal Kültür Sarayı'nı görüyorsunuz. Bina olarak güzel diye buraya da bir gelip bakalım istedik. İçinde de bir şey yok. Abulasının teke cortlatmaları, ben yine bir yere geldim. Ama burası da, bu da haritada yoktu. Bu da yoktu. Gezerkene gördüm. Hemen size de göstereyim. Biraz korkunçlu ama. Mesela ben gece buradan geçerken korkarım ya gece şu camdan bir tane bir, böyle bir tane silüet bana bakarken yakalarsa. Ya yakalarsa.
Evet bir tanelerim, içeride yine güzel bir kilisemiz vardı. Çekmedim video. Zaten yaşlı bir teyze vardı. Onunla da anlaşamadık. Teyze bir şey diyor, ben bir şey diyorum. Gıbıdı gıbıdı bir şeyler anlattı bana, anlamadım. Ama bakın sincap. Sincap'a bakın. İncittiğinizi sincapla görün. Ha, Turşu Hanım'ın ayağı dikilmiş haline benziyor. <laughs> İncittim bugün var ya, et yiye yiye cırılacak. Basur olana kadar et yiyeceğim. Hadi bakalım. Hah, verdi bardağı çıkarttı vallahi kendi kendine.
Aman şu an kahve alıyorum. E hadi su da çıkar içinden.
Şu an millet bana diyor ki ama gorgusuz Münevver'e bak, hayatında ilk defa diyor makine görmüş, makineden kahve alıyor. Şu an seksen kuruşa kahve alıyorum. İnşallah yine kedi sidiği gibi azıcık doldurmaz. Birisi Ablasının küçük Davut Güloğulları. Evet, Rus anıtına gelmiş bulunuyoruz. Gelmeseymişim de olurmuş. O kadar yolu salak gibi yine boşuna yürüdüm.
Ah incittin, nasıl bir gece bu bir tane? Nasıl bir tane?
Kimse yok sokakta. Bir tanem diye turşuya haykıramadığım için burada sokaklarda haykırıyorum.
Bir tane.
Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan şöyle bir boşluğa geçelim, size Rus anıtını göstereyim. Düz bir duvar. Yine de görmek isterseniz gelirsiniz. Şuradan kenaryadan bakalım. Kenarıya geç bir tane. Nerede kız? Ha, arkamdaymış. E, duruyor orada. Nerede kız? Ha evet, bakınız görüyorsunuz. Şurada kendisi. Evet, ablasının aşk kuşku Ninja Turtles'ları. Rus anıtını görüyorsunuz. Şurada duruyor. Aman aman aman, halıdanı düştü mü yar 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 yar. Ay güzelliğine bakar mısınız ya şuranın? Gelmeyin, vazgeçtim, ben tavsiye etmiyorum.
Ama bağırıyor.
Neyse, sadece kedileri güzel, tavırları vesaire, kendileri iğrenç bir yer. Gelmeyin. Değil mi bir tanem?
Sana nasıl bakıyorlar acaba ya? Bir tane. Bir tane. Kime bakın. Şanak mı bu? Şanak mısın sen? Şanak mısın? Oh, bir tanem benim. Bir tanem benim. Çanakmışı Bulgar kedisi. Dobrovacı komşu. Dobrovacı, dobroyutro komşu. Başka bilmiyorum ki, tek bildiğim kelimeler bunlar bir tane.
Hoşça kal bir tane.
Kocamanlar adeta Turşu Hanım'a benziyorlar bakın. Benim Turşu Hanım da böyle. Şimdi karşıda kuvvetle muhtemel buranın önemli mekanlarından birisi olan bir kilisemiz var. Orayı gezmeye giriş yapacağım. Hemen bakalım nereymiş burası. Ablasının İsmail Türütleri ve Hacı Nedelya Kilisesi. Hemen şöyle ileri doğru yol alalım. Ve bakalım, çok güzel görünüyor bu arada. Ay, yemeğimizi yedik abla. Karnımız tok, sırtımız pek. Kar manzarası eşliğinde yürüyoruz Sofya'da. Ay, yemeği yiyince yemin ediyorum keyfim yerine geliyor ya. Kar böyle devam ederse ya T C'ye hiç dönemezsem. Şalak mıyım ben ya? Dün boş yere kaybolmuşum arkadaşlar ben o kadar. Hostelin dibindeymişim. Salak gibi yanlış yere yürümüşüm. Tam birilerine soracaktım. Büyük sinagog varmış nerede diye. Koca haç işaretlerini takip ederek bulabileceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, şunu merak ediyor olabilirsiniz. Abla, o kadar olumsuz şeyler oluyor, kar yağıyor, hava bozuyor. Hiç umudunu ve mutluluğunu kaybetmiyor musun? Aşkım kaybedemem. üç bin beş yüz lira şeye verdim, vizeye verdim yani, anladın mı? Bir yedi sekiz bin lira kadar da harcamak zorunda kalacağım. Yemektir, şudur budur, oraya git buraya git, yol kalması. Ya çatır çatır şimşekler düşsün her yere. Asla mutsuz olamam, çok para <laughs> harcıyorum. Kore marketi bulmak istiyorum ya. Kore marketi bulmak istiyorum çünkü en çok gezmek ve alışveriş yapmak istediğim yer orası. E belki İstanbul'da falan Kore marketler olabilir ama Edirne'de yok. Aha, hemen bakın büyük sinagogu şuradan da görebilirsiniz. Orada duruyor.
Oradasın ama dokunamıyorum. Çok saçma. Oradasın ama dokunamıyorum.
Giremiyoruz içine, geçemiyoruz.
Niye yaptınız o zaman? Oo, araba güzelmiş ha.
Evet, brüthanelerin bu sinagogun içerisine giremedik ama şöyle muhteşem bir bahçesi var. Hemen şöyle bakabilirsiniz. Şurada planları var. Şiddetini tipiye çeviriyor. Ama kimin tipiye? <laughs> Kimin tipiye ama? <laughs> Ay soğuktan artık esprilerim bile buz gibi olmaya başladı.
İncittin. Bir tanem donacaksın, kilise kilise gezeceksin diye.
Ay abla buz gibi.
Telefonu bile tutamıyorum artık bir tanem.
Telefonu bile tutamıyorum. Kar dönüşü Nurdan işi. Ulan ben giremedim büyük sinagoga çünkü kapalıydı.
Ben şu an burada kalmış olabilir miyim acaba? Şuradan karşıya geçeceğim. Hiçbir yerden geçiş yok.
Şu ana aşağıda metro yolu varmış, oradan geleyim. <laughs> Aşko Kuşko Ninja Turtles'larım. Kore markete geldik. Ay Allah'ım ne olur kapalı olmasın. Kapalı değil. Yes. Kapalı değil. Bir sürü ramenler, noodle'lar almak istiyorum. Ay inşallah açıktır inşallah. Şuradan şimdi Kore marketine gideceğiz. Alışveriş, ay alışverişimizi yaptık. Çok tatlı bir Koreli dayıydı.
Şuna bakın.
Mağazasının dışına bakın. Çok güzel. Yeter bacı. Yavaş yavaş hostelimize gidelim. Beni bu iki günde en mutlu eden şey gerçekten noodle almak. <laughs> Banyabaşı Camii. Cuma günleri herkes geliyor. Cuma namazını eda ediyor. Hadi oradan Avrupa'ya geldim diye kimse cingenlik yapmayacağımı zannetmesin. Vallahi herkesi tek tek yırtarım. Dışarıdan göstereceğim. İçine hiç girmeyeceğim. Görüyorsunuz harika bir yer. Şuranın önüne kendim bir fotoğraf çekeyim. Evet, Aşko Kuşko Ninja Turtles'larım. Serdika Center diye bir yere geldik. Yine burada da Kamapa Kilisesi mi bir şey kilisesi var ama arkadaş
Ne biçim alfabeler bunlar ya? Okuyamıyorum.
okuyamıyorum bir tanem. Güzel bir kiliseleri var burada da. Galiba şu aşağıdan giriliyor. Göstereyim size. Burası benim kaldığım hostele çok yakın var. O kapı giriş yapmak için çok küçük ama. Neyse. Şöyle geçelim sizinle. Yine aynı şehrin ortasında antik kalıntılar olan bu kilisenin hemen ilerisinde şöyle herkesin rahatça gezebileceği bir yer var. İçeriye de gireceğiz şimdi. Şurada da marketler ve minik bir alışveriş merkezi var.
Gittin hayır bir tanem görmedim.
Allah'ım yalnız gezmek çok zor bir tanem. Hep kendi kendime gezerim bir tanem.
Tanışıyorum. Ama ölü kuş.
Bulgaristan atıştırmalıkları geliyormuş ki. Evet, atıştırmalık alışverişimizi de yaptık. Ee, altmış leva gibi bir şey tuttu. Yan tarafında bir kilise.
Görüyorsunuz. Hoş bir yer. Hemen içeriye de girelim bir bakalım. Çok hoş bir yere benziyor. Şimdi içeriye girelim bakalım. Arkadaşlar burası da şeymiş ya. Bura müzeymiş ya. Bura müzeymiş. Ben neden hiçbir gittiğim yeri bilemiyorum? Çünkü harfleri bizimkinden farklı. Bizimkinden farklı bir tane ama çok güzel bir yer bakın. Tipi güzel en azından. Şöyle kendime bir fotoğraf çekeyim, önünde gideyim de varayım da. Ay ablasının brüthaneleri, geldim hostelime. Gelirken dedim ya burada çok fazla kozmetik satan yer var diye. Şöyle Maybelline'in iki tane şeyini aldım, maskarasını aldım. Onar levaya düşmüştü. Hesapladım, yüz altmış beş liraya falan geliyor. Bence bizim oradakinden bayağı uyguna denk geliyordu. Ablasının brüthaneleri. Yaklaşık saat on iki buçuk falan, her yer tipi. Şuna bakın, bembeyaz her yer. Şimdi bir şeyler yiyebilecek bir yer bulursam yiyeceğim. Yiyemezsem direkt hostele gideceğim. Kız gözümün
İçine kar giriyor.
düşer, cortadana giderim valla. Böyle kar diye bastığın yerden cork diye su çıkar ya. Hostelime doğru gidiyorum. Sofya'dayız. Şuna bakın. Dönerken son bir kez Alexander Nevski Katedrali'nin önüne geldik. İnanılmaz güzel bir manzara var. Kar, her yer çok güzel bir manzara, ışıklar. Son bir kez size göstereyim dedim. Burasının brütyaneleri. Pazar gününden herkese selamlar. Sofya'da üçüncü günümüz.
Neyim ben, Prenses Elsa falan mı?
Evet, ablasının küçük İsmail türütleri, son kez şu manzarayı bir görelim isterim yani. Şurada bir... Ya gözüme toz kaçtı ya. Evet, teke cortlatmalarım. Gelirken aslanlı bir yer göstermiştim size. Şu an oranın önünden geçiyoruz. Zarto Zurto Ninja Turtles'larım. Yemeğimizi yedik, karnımız doydu. üç yüz Bulgar levasından on Bulgar levam kaldı. Gitmeden bunu da harcamalıyım. Yürüyor,
Korkmuyorum cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi yokluyorum. Of ya, yine her yer kar. Nasıl geçeceğim buradan? Aman tanrım, yine culuk culuk su olacağım.
Ama bakın bir tane daha gazino. Allah'ım kurtar beni buradan. Kurtar ya, ya kumarcı olursam. Bu sefer kumarcı karısı bilmezler herkes benim için. Acılara yürüyor korkmuyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum.
Rızık tayım, rızık tayım şehrine. Evet, olmaktan korktuğum yerde Arda Tur'un önündeyim. Şahanelerim. Size biraz da otogarı göstereyim. Buranın otogarında full Türk arabaları var. Bakın şurada metro var. Metronun kocaman bir, bayağı kocaman ofisleri var. Otogarın yanında şöyle minnak minnak kafeler var. Böyle bir şeye denk geldim. Bakar mısınız? Çok tatlı. Süs olsun diye koymuşlar. Üstüne de kar yağınca aşırı güzel olmuş. Şimdi otogarın içine girdim. Ee, değişik bir bina, yani değişik değil de normal otogarın içine girdim. Şöyle sergi yapmışlar. Şuna bak. Tren istasyonu var buranın arkasında. Tren istasyonuna geldim. Şuna bakar mısınız? Çok güzel, çok güzel. Şuna bak. Bakar mısınız? Şuradan gidiyor ama trenlere bak, küçük trenler. Şekil teyze orada. Şuradaki evlerin güzelliğine bakın ya. Şunu alayım şuradan. Kapıp gitsem kim ne yapabilir ki şu an? Hareket ediyor. Hareket ediyor. Gidiyor. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Bak kara trene bak nasıl gidiyor bak. Allah'a emanet. Güle güle git. Aman. Görüyor musun? Gidiyor. Ama çocuklar bakın. Ben öyle gezerken neye denk geldim ya? Oturan bir bacı heykeli. Nerede bu? Şeyde, istasyonun önünde oturan bir bacı heykeli var kocaman. Kendisinin kim olduğunu bilmiyorum ama.
Sana.
Bir tanem. Kelebeğim geç. Güzel bebeğim, nasılsın? Turşu.
Bir tanem benim. Bir tanem benim, seni çok seviyorum. Akıllı oğlum benim. Aferin sana. Aferin annesinin bir tanesi. Seninle gurur duyuyorum bir tanem. Gurur duyuyorum. Hemen seninle oyun ve kudurukluk zamanı yapacağız, tamam mı? Çünkü sen iyi bir kedisin ve bunu hak ettin bir tanem. Sen akıllı bir kedisin.
Seni seviyorum. Kimmiş bu iyi kedi? Benim oğluşum. Bu Johnny. Bu Johnny annesinin tatlısı.
Evet, ablasının teke zortlatmaları, aşk cortlatmaları. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bize her mecradan takip edin. Bize abone olun. Gerekirse yatalak anneannelerinizin, babaannelerinizin hesaplarından da abone olun.
Oh, çok özledim seni. Johnny'm benim.
Biliyorsunuz ki bir incittiğin kolay yetişmiyor bir tanem. Daha güzel videolarda görüşmek üzere baby'im. Hoşçakalın.